Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir sıkıntınız yoktur. Bugünkü konumuz part iki kesim işler nasıl yürür onu bir aradan çıkartalım. Merak edenler var. Sabahki sütümüz yine on bir kilo. on bir çarpı sekiz seksen sekiz. Aha yediğini götürdü. Akşamki süt bize kaldı. Ağalar danayı götürdük, kestirdik. Bazı arkadaşlar diyor ki yüzde sekiz fire düşürülüyor mu? Ağalar yüzde sekiz fire hayvan alırken düşürür. Yani gidip doğuya gittiğiniz zaman, doğunun da bazı illerinde var, çoğu ilinde yok. yüzde sekiz tokluk firesi var. Yani hayvan yemi yemiş diyor. Doğunun hayvanı neden pahalı? Yani şahsen ben anlamıyorum. Yaylım malına ben bin T L şey veririm. E, yayıldı diye hayvan başı bin T L pahalı alırım yaylım malını. Ama gittiğimiz zaman arada üç dört bin T L'lik fark olursa hiç bulaşmayın. Kendi ilinizden, ilçenizden alın. yüzde sekiz tokluk firesi hayvan yemi yediği zaman satılırken yüzde sekiz düşürülür. Yani al dört yüz kilo, üç yüz kilo canlı ağırlığında bir hayvan diyelim. üç yüz kiloluk hayvanlarda işlemiyor da genellikle ineklerde yapılır o işlem. Ya da yüksek kilolu danlarda, yani canlı ağırlığı altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz kilo kesimlik hayvanlarda yapılır. yüzde sekiz tokluk firesi. Alan adam yüzde sekizi düşer. yüzde sekizi düştüğü zaman altı yüz çarpı sekiz ne yapar? kırk sekiz kilo. kırk sekiz kiloyu düşer. beş yüz elli iki kilo üzerinden parasını öder. Bir diğer nokta da bazı arkadaşlar yüzde sekizi şu yüzden düşürülüyor. Randıman hesabı için. Hayvan randıman nasıl hesaplanır? Hayvan şimdi sabahki yemini yiyor. Sabahın e, yedi buçuk saat. Hayvan sabahki yemini yiyor. Hayvan bundan bir, iki, üç hatta dört saate kadar mezmaniyeye giderse bu dört saat içinde hayvan gidip kesilirse tokluk firesini düşersin. Giderken kamyon tarttırırsın. Ne kadar? Hayvan başı altı yüz kilo geldi. yüzde sekiz tokluk firesini düş ne yapar? Yine beş yüz elli iki kilo canlı ağırlık. Randıman hesaplamada yüzde sekiz düşürülür. O randımanı hesaplamak için mezmanede kimse yüzde sekiz fire düşmez sizin etinizde. üç yüz kilo karkas geldi, yirmi dört kilo kimse düşmez. Fire nasıl olur? Sıcak kesim firesi var. Yani kesimci diyor ki ben bu hayvanı diyor canlı kesiyorum diyor. Bunu buzhaneye attığım zaman diyor bu hayvanın eti çekişiyor. İçindeki kanlar manlar hep aşağı akıyor. yüzde bir sıcak kesim firesi. Hayvan üç yüz kilo geldi. yüzde bir ne yapar? üç kilo. üç kilosu diyor abi bunu kan, e, hayvanın canlı sıcak kesim olduğu için fire verecek. üç kilosunu ben düşeceğim diyor. Bazı yerlerde yüzde iki.
yüzde ikinin olduğu yerlerde et fiyatı daha pahalı. Mesela diyorlar ya, Türkiye'nin neden her yerinde et fiyatı aynı değil? Adam buraya gelirken bir tane kesimci geldi diyelim Elbistan'a. Bin tane danayı bir ayda topladı diyelim. Bin tane danayı bir ayda kesti diyelim. Topladı demeyelim, kesti diyelim. Mesela Ankara Polatlı'ya gittiği zaman bin tane danayı bir haftada topluyor. Kırşehir'e gittiği zaman bin tane danayı on günde topluyor. Kesimciler diyor ki ben diyor Ankara Polatlı'dan buraya gelme sebebim ne olabilir Elbistan'a? Birincisi et kalitesi iyiyse gelir bu, bu, bu tarafta keser. Et ucuzsa bu tarafta bu tarafa gelir. Nakliye pahalı, mazot pahalı. Mazot pahalı olduğu için de çoğu kesimci diyor ki e abi diyor ben oraya gelirim ama diyor fiyat düşer diyor. Yani Ankara'dan İstanbul'a et göndermeyle Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinden İstanbul'a et gönderme aynı değil. Araba yakıyor diyor. Yaksa yaksa ne yapacak, kurban oldu. İşte bunlar da kesimcilerin yatacak yeri yok diyorum ya. Yani diğer tarafta ben bunları merak ediyorum. O Sırat Köprüsü'nde ne yapacaklar ben merak ediyorum bu kesimcileri. Çok kulaklı yiyen var bu kesimcilerden. Allah da iflah etmez zaten onlara. Yüzde bir, yüzde iki fire böyle düşürülür. Sıcak kesim firesidir. Yüzde sekizi de anlattık. Hayvan yemi yemiştir. Yem yemedi hemen yedi iki üç saat sonra arabaya yüklenir, mezbaneye götürülürse yüzde sekizi düşersin. Ondan sonra randımanı hesaplarsın canlı ağırlıktan. Normalde ben ne yapıyorum? Akşamki yemini veriyorum. Sabah yem dökmüyorum hayvanlara. Zaten benim hayvanlar aç gidiyor mezbaneye. E zaten sabahın yedisinde yem dökülüyorsa yedi buçukta da hayvan yükleniyor. Yarım saat için hayvanı niye önüne yem, yem dökeyim? Gerek yok. Hayvan aç gidiyor. Kantara bile girmeye gerek yok. Yani kantara girse yüzde sekizi düşmezsin. Direkt kestirirsin. Karkas nedir? Şudur. Arabadaki fişe bakarsın. Budur. Ne gelmiş? yüzde altmış altmış beş randıman. Öyle hesaplanır. Şurada da güzel bir örnek var. Sılaj orada yatıyor. Şeker pancarı da burada. Şeker pancarını hiç görmeyenler olabilir. Şeker pancarı da römorklara yüklenmiş. Ben en son iki bin on beş yılında ektim bıraktıydım. Rezillik. Pancar işi de rezillik. yirmi sekiz liraya mazot alıp da bu iş yapılmaz. Fabrikaya iki sefer dönmeye depoyu bitiriyor. Yani iki bin iki bin beş yüz T L'lik mazot bitiyor iki sefer dönmeye. Şunlarla. Gerek yok. Pancar küspesi mi sılaj mı? Alır sılaj. Sılajın içinde mısır var. Nişastası yüksek, kuru maddesi yüksek. Şunun tonu herhalde yanılmıyorsam altı yüz elli yedi yüz diyorlardı şeker pancarının şu küspenin tonuna. Küspe nedir? Küspe de bunun kabuğu arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz şeker pancarının kabuğu da Küspe. Şurada bir... Şunun kabuğu arkadaşlar, şeker pancarının kabuğu. Yani fabrikada bu soyuluyor. Bunun kabuğu pancar küspesi. Sılaj da biliyorsunuz, sılaj da orada. Şunun kabuğunu mu yedirmek istersiniz? Güzel bir detay oldu. Çoğu yerde bunun ikisi aynı anda olmuyor. Mısır sılajıyla şeker pancarı. Şeker pancarının olduğu yerde sılaj dünden olur. Pancar ekilemeyen yerler var. Sıcak bölgeler. Pancar soğuk havayı sever. Soğuk havada güzel oluyor. Şunun kabuğunu mu verirsiniz? Şunun içindeki şu mısırlı ürünü mü verirsiniz? Hangisi hayvana fayda eder? Şunun kabuğu, şunun da mısırı. En başta kuru madde oranları zaten çok farklı. Şununki yüzde doksan doksan beşi su, şunun, şunun da yüzde yetmişi su. Yani şunda bir nevi suya para veriyoruz şeker pancarında. Gerek yok. Çok pahalı. yedi yüz T L tonuna para verilmez pancar küspesinin. Sılaj daha iyidir. Ağalar, bugünkü konumuz buydu. Geri kalan mezma dişleri nasıl yürür adlı video buydu. Sakatat konusuna geleyim. Sakatat konusu da şu. Ağalar, biz bu hayvanı kestiğimiz zaman zaten sadece bize eti kalıyor. Hiçbir şey kalmıyor. Diyorsunuz ya, abi neden boynunu böyle vurmuş, derin vurmuş? Neden böyle kesilmiş? Arkadaşlar, ben her mezmaneye gittiğimde üç tane kısa parlament ellişer T L'de üç tane de ellişer T L yaptırıyorum. yüz elli T L. Bir tane kesene veriyorum. Bir tane orada mezbahane başında ee, usta sorumlusuna veriyorum. Oradaki elemanların başına veriyorum. iki. Bir tane de yağ alana veriyorum. üç. üç parlament ellişer T L'de para yüz elli. Parlamentlere de yüz T L'de iki yüz elli T L. Yani benim her mezmaneye gittiğimde iki yüz elli T L param gidiyor. Bu da nedir? Hayvanın boynunu bir santim kelleye yakın vursa bir kilo et gidecek. Gövdede, yani benim etim bir kilo daha fazla gelecek hayvanda. Hayvanın yağını alırken bir kilo az alsın. bir kilo yağ ne demek? Kesim ne kadar? yüz T L. Boyundan bir, bir santim buraya vurursa yüz T L'de o iki yüz T L. Sırf bir tane hayvandan siz o iki yüz elli T L'ye amorti etmiş oluyorsunuz. Geri kalan hayvanlar da zaten size şey kazandıracak, para kazandıracak. Yani bugüne kadar mezmada yedirdiğim parayla iyi bir araba alınırdı.
İyi <laughs> şey veriyorum adamlara, para dağıtıyoruz. Bu da işin inceliği. Yani gidip de hayvan kesilsin, gözünüzün önünde yontulsun. Kimse istemez. Alır gözünüz açık olsun. Giderken üç tane iki tane parlament alın. Bir kesene verin, bir oradaki usta başına verin. Dananızı daha az yontsunlar. Boyunlarını daha az derin alsınlar. Sizin karınıza. Bir diğer nokta da şu. Sakatatın neden bize kalmıyor? Sakatat da öyle bir kanun koymuş ki sadece karkasete para veriliyor. Sanki biz bu hayvanın iç organlarını büyütmüyoruz, kellesini büyütmüyoruz. Sadece biz etini büyütüyoruz herhalde. Geri kalanı hep şey. Sorduğumuz zaman e bu sakatat bize niye? Bir tane sakallı çıktı dedi ya, kesimci haklı dedi. O da dedi yakın zamanda çekti o sakallı o videoyu. Kesimcilerin de böyle böyle şeyleri var, sıkıntıları var. Adam haklı dedi, öyle bir şeye getirdi. Ulan nereye haklı? Adam diyor ki bak gelmiş bana, ben kaç tane kesimciyle konuştum, hepsinin ağzının lafını sokup sokup geçiyor. Bana dedi ki ya abi dedi, ben dedi buna dedi e, kemiğine dedi para veriyorum, yüzde on beş kemik var dedim. yüzde on beş kemiği var bunun. Ben kemiğe de dedi yüz T L'den alıyorum dedi. Adama sormaz, sen kemiği de satıyorsun değil mi? Kemikler de satılıyor da. E tamam da sen bunu İstanbul'a götürdüğün zaman kaç liradan satıyorsun mübarek? Bana onu söylesene. Kaç liradan satıyorsun sen bunu İstanbul'a götürdüğün zaman? Ya işte bir şeylere satıyoruz. Sakatatın şey, sakatatın kilosu ne kadar? yirmi iki yirmi üç lira. yirmi iki yirmi üç lira. Ortalama bir hayvandan işkembesiymiş, kellesiymiş, neymiş yüz yüz otuz kilo sakatat çıkıyor. yüz kilo sakatat ne yapar biliyor musunuz? iki bin üç yüz T L yapar. Yani iki bin beş yüz T L diyelim. iki bin beş yüz T L. on beş kilo kemik ne kadar yapar? Kemiği de daha parayla satılıyor da. Ona da bir şey demek istemiyorum. yüzde on beş kemik firesi, üç yüz kilo karkası var. elli T L'den kemik satıyorlar ya. elli T L, kırk kırk beş T L'den kemik satıyorlar. Bu kesimciler neden böyle arabalara biner hale geldi? Kendi aralarında anlaşırlar. Eti düşürürler. Sonra derler ki abi kesim yok, İstanbul et almıyor. Sonra iki, iki gün sonra der ki kesimlik danam var mı keseyim. Hani İstanbul et almıyordu? E, almaya başladı. Arkadaşlar şöyle bir mezbanelerin önüne gittiğiniz zaman en kötü kesimci bir milyonluk arabaya biniyor. Ben diyorum bundan yatacak yeri yok.
Kesimci konumuzu da hallettiğimize göre, mezmani işler de bittiğine göre aklıma yeni gelenler oldu. Dün çekmiştim. Bugün yeniledim videoyu. Herkese iyi hafta sonları. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kızgınlığa gelen düvelere hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine geçip gidiyorlar. Herhangi bir tohumlatmaymış, mandaymış, manda at diyorlar, malagat diyorlar. Hiç gerek yok. Ee, kendi kendine geçip gidiyorlar. Yaklaşık dört beş ay sonra da kestiririz bunları inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz.